Daredevil yanlışlıkla bir insanın ölümüne sebep olmuştu ve bunun için çok büyük bir vicdan azabı çekiyordu. Örümcek Adam onun yanına gelip sert bir konuşma yapmıştı. Ona bir süre Daredevil olmaya ara vermesini önerdi. Matt uzun bir süre kayıplara karıştı. Daha sonra Daredevil geri döndü ve sonra Kingpin'in ofisini basarak ona savaş açtı. Kingpin onu hapse girmek üzereyken böyle bir hamle yapmasının akıllıca olmadığını söyledi. Ancak Daredevil gözdağı vererek onu izlediğini ve hayatını cehenneme çevireceğini belirtti. Daredevil elindeki sis bombalarını patlatarak ortalığı kaosa sürükledi ve hızlıca kaçtı. O sırada Spider-Man de onun yanındaydı ve ikisi binanın çatısına çıkıp konuştular. Peter bu tehditlerin gerçekten işe yarayacağını düşünüp düşünmediğini sordu. Daredevil artık küçük suçlularla uğraşmadığını, doğrudan Kingpin'in tepesine oynadığını söyledi. Peter ise ona neden kendisini çağırdığını sordu. Çünkü son zamanlarda pek anlaşamıyorlardı. Matt hapse girmeden önce onunla arasını düzeltmek istediğini söyledi. Bunun üzerine Peter geçmişte kendisinin de birini yanlışlıkla öldürdüğünü ve o zamanlar ne yapacağını bilmediğini anlattı. Matt'in durumunu anladığını ve ona bu yüzden öfkelendiğini itiraf etti. Daredevil hiçbir şey söylemeden ona sarıldı. İlk başta şaşıran Peter bir süre sonra sarılmaya karşılık verdi. Bu ikisi için de yalnız olmadıklarını hissettikleri bir andı ve aralarını düzelttiler.